Bismişah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizleri hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan ola. Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola, gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle selamlıyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Bugün yine yolumuzun, erkanımızın esası olan cem erkanı içerisinde Hızır Cemi diye nitelendirdiğimiz şubat ayının ikinci haftasında yörelerde bir kısım farklılıklar olsa bile kabul ediyoruz ve biliyoruz ki yol bir, sürek bin bir sevgili canlar. Ama genel itibarıyla işte şubat ayının 14, 15, 16. günleri Hızır orucunun arkasından Hızır cemleri. Bugün ondan bahsetmeye çalışacağız. Nedir bunun esası, nereden çıkmış, nereden gelmiş? Önce bunun izahını yapmaya çalışacağız. Daha sonra da nedir Hızır'ın temsil ettiği, bizim yolumuzun, erkanımızın bakış açısıyla nedir bu meselenin hakikati? Onun üzerinde de durmaya çalışacağız. Belki bir iki muhabbet demi sürebilir bu. Tam bilmiyorum, o yüzden öyle tahmini rakamlar söylüyorum. Nereden çıkmış şimdi? Bunun şeyi nedir? Bunun esası nedir? Cennet gençlerinin efendileri İmam Hasanül Müşteba, İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela, 3-4 yaşlarındayken, 4-5 yaşlarındayken farklı rivayetler olduğu için böyle rakamlar söylüyorum. Hastalanıyorlar böyle, belli bir hastalığa tutuluyorlar. Her ne türlü gayret gösterildiyse maalesef bir türlü şey olmuyorlar. Bir türlü şifa bulmuyorlar, iyileşemiyorlar. Fatıma Ana tabii ki endişeleniyor, İmam Ali el-Murtaza endişeleniyor, Cenab-ı Muhammed Mustafa endişeleniyor. Süt anneleri mesela, Hazreti Abbas'ın şeyidir, hanımıdır Ümmül Fazl. Ümmül Fazl onların süt annesidir. Hiç evden çıkmıyor yani tabir yerindeyse. Gece gündüz sabah akşam neredeyse başlarında yani ellerinden geldiği kadar, bildikleri kadar ne türlü yöntemler şey yapsalar da, uygulasalar da dahi bir türlü cennet gençlerinin efendileri şey yapmıyorlar, şifa bulmuyorlar bir türlü.
Daha sonra İmam Ali'den mi fikir geliyor, Fatıma Ana'dan mı fikir geliyor ama beraberce diyorlar ki biz bir nezir, bu meseleyi bir nezredelim, bir adak adayalım. Diyelim ki Cenab-ı Hak eğer Şafi ismiyle bizim bu evlatlarımıza, ciğerparelerimize eğer ki şey yaparsa, şifa verirse biz bunun bir karşılığı olarak, bir nezri olarak biz 3 gün oruç tutacağız şeklinde bir kavil, bir ahit gerçekleştirirler. Ve Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle de bu kavil, bu ahit gerçekleştirdikten belli bir süre sonra hem İmam Hasan hem İmam Hüseyin eski sıhhatlerine, sağlıklarına kavuşurlar şükür. Onlar kavuşur kavuşmaz ana baba, yani bir tarafta velayet mülkünün sultanı İmam Ali el-Murtaza, diğer tarafta Kevser'in sultanı Fatıma Zehra, Cenab-ı Hakk'a adadıkları adak neticesinde, nezir neticesinde 3 gün oruç tutmaya niyet ederler, kavirlenirler ve oruçlarına başlarlar. Akşam gelir işte oruç açacakları vakit, sofrada da bir şey yoktur yani. Bir iki yudum belki şey vardır. Böyle bir iki yudum süt var mıdır yani, bir iki tane hurma varsa veya arpa ekmeğinden, arpa unundan birkaç lokma ekmek varsa yani bir kişi bile doymaz ondan. Hatta bir kişiyi boş ver, yarım kişi bile doymaz tabir yerindeyse. Ama onların dünyayla işleri yok zaten. Zaten dünyadayken dünyada işleri yoktu. Fatıma Ana zaten 25'ini yeni doldurmuştu ki 26'sından yeni gün almıştı ki Hakk'a yürüdü, göçtü gitti yani. Çünkü Kevser'in sultanının dünyayla ne işi var? Cennet gençlerinin efendilerinin dünyayla ne işi var? Velayet mülkünün sultanının dünyayla ne işi var? Bütün dünya senin olsun, bir dost bir post yeter bana. Atlas libas senin olsun, bir dost bir post yeter bana. Beyler tahtından inerler, ayaksız ata binerler. Toprağa gömüp dönerler, bir dost bir post yeter bana. Mantık bu. Yol bu, erkan bu işte yani. Tam böyle bir iki lokma şey yapacaklar, oruçlarını açacaklar. Acı acı böyle bir kapı çalıyor. İmam Ali geçiyor, gidiyor, kapıyı açıyor. Bakıyor daha evvel şey yapmadığı birisi, tanımadığı birisi. Diyor ki buyur diyor, ne istiyorsun diyor. Diyor ben, siz diyor Ehli Beyti Resulullah'sınız diyor. Peygamber hanedanısınız, hanedanı Ehli Beytsiniz diyor. Eyvallah doğrudur diyor. Ben diyor burada diyor bir yoksul bir insanım diyor. Kimsem yoktur diyor yani burada. Geçimimi temin edecek bir şeyim de yoktur. Karnım da çok aç.
Kimseden de böyle bir şey de bulamadım. Elimde de bir şeyim de yoktur ki ben gideyim alayım. Bu sebepten dolayı sizde varsa bana birkaç lokma bir şey verin, ben karnımı doyurayım, çok zor durumdayım diyor. İmam Ali tereddüt etmeden gidiyor, durumu Fatıma Ana'ya anlatıyor. Fatıma Ana elbette ki diyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ayetin gereğince onlar diyor kendi ihtiyaçları oldukları halde kardeşlerinin nefislerini kendi nefislerine tercih ederler diyor. Çünkü bu hanedan Ehl-i Beyt. Öyle yapacaklar. Öyle yapıyorlar da zaten. Ne yapıyorlar? Ne varsa sofrada böyle alıyor adama veriyorlar. Adam bin bir türlü niyaz ediyor, dua ediyor, ayrılıyor, gidiyor. Onlar da bir yudum bir şey içiyorlar mı, içmiyorlar mı? Bir tane hurma yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Öyle ertesi gün devam. Ertesi gün hikmet bu ya. Ertesi gün hikmet bu ya. Tam yine böyle sofraya oturmuşlar. Yine birkaç lokma bir şey ya var ya yok sofrada. Kapı yine acı acı çalıyor. İmam Ali yine gidiyor. Yine böyle tanımadık birisi. Sen kimsin diyor. Diyor ki ben diyor miskin bir insanım diyor. Ehli Beyt, siz de hanedanı Ehli Beytsiniz diyor. Benim geçimimi temin edebilecek gücüm ve kudretim yok diyor. Miskin bizim Anadolu'da hani böyle tembel, işe yaramaz, öyle değil, öyle düşünmeyin. Yunus diyor ya, adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize. Buradaki miskinlik kendi yani ihtiyacını kendisi temin edebilecek güç ve kudrete sahip değil. Yani öyle aklınıza dilenci, tembel, öyle özür diliyorum böyle asalak, ondan bundan geçinen böyle bir şey düşünmeyin. Gayret ettiği halde, çabaladığı halde, uğraştığı halde hani yoksul bir derece yine hani diyelim ki 3 dirhem değil de 2 dirhem kazanabiliyor, 1 dirhem kazanabiliyor. Ama miskin onu bile kazanamıyor. Miskinlik bu. Fatıma Ana'ya söylüyor. Fatıma Ana Kevser'in sultanı hemen yine sofrada ne varsa alıp bu miskine de veriyorlar mı? Yine kendilerine bir hurma yakalıyor, yakalmıyor mu? Üçüncü gün orucun son günü, üçüncü günde sofraya oturuyorlar mı? Tam sofra, tam oruçları açacakları zaman, açacakları sırada kapı yine acı acı çalıyor mu? Kapıya bir tane köle, bir tane esir geliyor mu? Efendisinin kendisine işte yemek vermediğini, aç bıraktığını söyleyerek yine Ehli Beyt'ten istiyor mu yiyecek? Yine sofrada artık son lokmalarını tabir yerindeyse yine onunla paylaşıyorlar mı? Ondan sonra da kendileri de bir yudum su içiyorlar, içmiyorlar, bir lokma, bir tane hurma yiyorlar, yemiyorlar, bir lokma arpa ekmeğinden alıyorlar, almıyorlar ve nezirlerini, adaklarını bitirmiş oluyorlar.
Daha sonra İmam Ali Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın yanına gidiyor ve ona bu durumu anlatıyor. Diyor ki ben çok bana göre hikmetli geldi diyor. Bana göre çok hikmetli geldi. Ne oldu diyor. Vallahi diyor biz böyle böyleydi diyor. Sizin evlatlarınız diyor İmam Hasan, İmam Hüseyin. Onlar diyor işte rahatsızlandılar biliyorsunuz diyor. Biz de diyor Fatıma ile diyor nezir adak adadık. Dedik ki eğer ki iyileşirlerse biz böyle oruç tutacağız. Oruç tuttuğumuzun birinci günü kapıya bir yoksul geldi, ikinci günü bir miskin geldi, üçüncü günü bir esir geldi. Biz de yiyeceklerimizi ne yaptık? Onlarla paylaştık. Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın yüzünde güller açıyor. Soruyor İmam Ali el-Murtaza, nedir hikmeti diyor. Cenab-ı Hak sizin bu durumunuzu diyor Kur'an'da diyor ayet ve ayet peşi peşi sırasına indirdi. Hangi surede? İnsan suresinde. El-Eta sırrı diyor bizim mürşitlerimiz, pirlerimiz, aşıklarımız, sadıklarımız bunu söylüyorlar. İşte oradaki 7, 8, 9, 10. ayetler. Bunlar diyor sizin hakkınızda diyor nazil oldu. Onlar diyor yiyeceklerini diyor yetimle, esirle ve yoksulla paylaşırlar diyor. Ondan sonra bunu paylaşırken de derler bizim size yaptığımız bir şey yok. Biz bunu hakkı için yapıyoruz. Hakkın rızası için yapıyoruz. Ulu divanda bir sermaye olsun diye yapıyoruz diyerek onları da rencide etmiyorlar. Onları da işte siz acizsiniz, fakirsiniz, biz de bu yüzden. Hayır, biz öyle bir şey yapmıyoruz. Biz hakkın rızasını talep ediyoruz. Hatta neredeyse onlara teşekkür ediyorlar. Çünkü sizin sayenizde belki hak bizden razı olur. İnsan haktan razı olacak, hak da insandan razı olacak ki biz hep Fecir suresinde okuyoruz zaten biliyorsunuz. Rızalık isterken, haklarımızı helal ederken. İşte sevgili canlar, Hızır orucunun hikmeti, sebebi bu. Biz bu sebepten 3 gün oruç tutuyoruz sevgili canlar. Peki bunu dediğim gibi ne zaman yapıyoruz? Şubat ayının 14, 15, 16. günleri yapıyoruz. Bazı yerlerde canlarımız 7 gün tutuyorlar. Bazıları böyle Şubat'ın işte ilk perşembesi, ikinci perşembesi, üçüncü perşembesi ertesi günü Cuma'ya bağlandığında böyle oruç tutanlar da var. 7 gün arka arkaya tutanlar var. 3 gün 14, 15, 16 tutanlar var. Çok az bazı yerlerde 13, 14, 15 tutanlar var. Bu şekilde farklılıklar var. Yol bir, sürek bin bir. Ama mana aynı sevgili canlar. Mana aynı. Peki nedir bu Hızırlık? Nedir bu Hızır makamı? Hani Harabi Baba'nın dediği gibi Mecmaul Bahreyn'e vardığım zaman Hızır'ı bulup anda yoldaşı oldum.
Ledün ilmin bana eyledi ihsan sırrı sırrullah'ın makamı oldum. Bu ne? Bunu da bir sonraki muhabbet deminde Cenab-ı Hak nasip ederse bu hakikat üzerinde dilimizin döndüğü kadar durmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan, didardan bizleri ayırmasın. İmam Hasan, İmam Hüseyin'in, pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetlerini, keşfi kerametlerini, şefaatlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahü.